Ee, şimdi Yüreğir Belediyesi olarak e, başından beri hep derdimiz insan diyerek yola çıktık malumunuz olduğu üzere. Toplumun her kesimiyle yakın temas ve çalışma içerisindeyiz. Ee, ihtiyaç doğduğu sürece vatandaşlarımızın taleplerini karşılamaya çalışıyoruz. Bu kapsamda Yüreğir'de çok sayıda engelli vatandaşımız var. E, haddi zatında engel aslında bizim zihnimizde oluşturduğumuz bir şey. O insanlar bizim insanlarımız. Biz her gün temastayız onlarla. Onlar bizlere özellikle araçlarıyla ilgili e, tamirat noktasında e, sıkıntı yaşadıklarını ifade ettiler. Biz de bu kapsamda e, Yüreğir Belediyesi olarak e, çok ciddi büyük bir şantiyemiz var. Makine ikmal birimimiz var. Bu makine ikmal birimi aslında bizim kendi araçlarımızı e, tamir etmek üzere kurulmuş bir birimdir. Orada ciddi ustalarımız var. Bu ustalarımızla görüştüğümüzde onlar e, böyle bir ihtiyaç hasıl olduğunda e, engelli vatandaşlarımızın araçlarını tamir edebileceklerini söylediler.
Tamir ediyorlar.
Orada bizim tabii çok ciddi büyük iş makinalarımız var. Büyük e, greyderlerimiz, e, kepçemiz, dozerimiz, kazıcı yükleyicilerimiz, kamyonlarımız, dezenfekte araçlarımız, arazözlerimiz. Bunları tamir etmek üzere kurulmuş bir e, şantiyedir orası, makine ikmal birimidir. Ancak böyle bir ihtiyaç doğduğunda bunu yerine getirebileceğimizi gördük ve vatandaşlarımızın e, bize ulaştıkları takdirde e, bu hizmeti vermeye başladık. Bizim bir engelli koordinasyon birimimiz var haddi zatında. Bu birimimiz pandemi süreciyle doğrusunu isterseniz bir miktar yavaşlamış durumda ama özünde e, Yüreğir'deki tüm e, engelli vatandaşlarımızla yakın temastayız. Onlara ziyaretler yapıyoruz. Onların başka sorunlarıyla da ilgilenmeye çalışıyoruz. Örneğin engelli vatandaşlarımızın evde temizlik hizmeti, e, tıraş hizmetleri, e, işte engelli araçlarının verilmesi, akülerinin tamiri, sizin gördüğünüz gibi akülü araçlarının tamiri. Bunun dışında da engelli rampası yapılması. Mesela e, engelli vatandaşlarımız bize ulaştıklarında evlerinde rahat işte evlerine çıkabilmeleri için rampalar yapıyoruz örneğin. Çünkü onları kendimizden birisi olarak kabul ediyoruz. Hepimiz bir gün e, fiziksel olarak engelli olma potansiyeline sahibiz. Bunu unutmamalıyız. O insanları sosyal hayatın içerisine katmalıyız ve birlikte büyümeliyiz, gelişmeliyiz diyoruz.
Ee, ön düzen arızası vardı. Sağ olsun Yüreğir Belediyesi söküp yağlamalarını, ön düzenini, ön düzen ayarını yapıldı. Bize teslim ettiler. Teşekkür ediyoruz onlara.
Nasıl buldunuz bu projeyi?
Süper bir proje. İsterim bütün belediye başkanları da Fatih Bey gibi herkes aynı şeyi yapsın.
Ee, daha önceden biz burada e, e, motor e, motor çim biçme makinesi, ondan sonra hızar, büyük çim biç, biçme makinesi, bunları yapıyorduk. Diğer araçları yapıyorduk dört tekerlekli, A T V'leri falan tamir ediyorduk. Şu an başkanımızın e, emriyle e, engelli araçları başladık. Hem tamir ediyoruz, hem mutlu oluyoruz. Ruhen e, kendimizi iyi, iyi hissediyoruz. Hem arkadaşlar mutlu olduğunda kendimizi de iyi hissediyoruz.
Ee, tabii bu şekilde e, başkanımızın talimatıyla başladık bu işlere. Burada valla memnun oluyoruz yani. Çok memnun oluyoruz. Onlar da mutlu oluyor, biz de mutlu oluyoruz, yardımcı oluyoruz. İhtiyaçlarını gideriyoruz burada. Her iki taraftan memnun. Bundan sonra da zaten gelmeye devam edecekler. Biz de yardımcı olacağız. Ne gerekiyorsa yapacağız. Allah izin verirse. Her iki taraflı da insanlar yani yardımlaşmak güzel bir şey. Mesela lastiğiydi, bilyasıydı, efendim vidasıydı veya kaynak işleri. Yani ne gerekiyorsa bir şeye, engelli araçlarına hepsi buradan mevcut, hallediyor. Dört dörtlük bir şekilde yapıyoruz, teslim ediyoruz, gidiyor arkadaşlar.
Ee, arkadaşlarımıza güzellik yapıyoruz. Bu, bu aletleri zaten dışarıda da fazla tamir eden bir yer bulunmuyor. Ee, böylelikle biz bu işi elimize aldık. Şu an çok memnunlar, çok duacılar bizler için.
Siz ne hissediyorsunuz?
Mutluluk duyuyoruz. Böyle engelli arkadaşlarımıza yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bize yani.
Değil mi?